Merhabalar. Bugün sizlere QR menüyü aktarmak istiyorum. Özellikle kafe ve restoranlarda müşteri masaya geldiğinde cep telefonundan fiyatlara ulaşabilsin diye yapılan bir sistem. Bunun iki modeli var. Bir aktif modeli, iki pasif modeli. Pasif modeli adından da anlaşıldığı gibi bir fiyat listeniz var. Bu QR menü sayesinde fiyat listesi PDF olarak ekrana geliyor. Kişi cep telefonundan ürünlere bakıp inceliyor. Bu son derece basit, kolay bir sistem. Ancak asıl önerdiğimiz ve bizim içinde olduğumuz iki seçeneği de verebiliyoruz. Seçenek aktif model dediğimiz model. Burada siz fiyatınızı değiştirdikçe, programınızda değiştirdikçe menünüz otomatik değişiyor. Ayrıca bir liste yapmanıza gerek yok. Bir liste hazırlamanıza gerek yok. Ve fiyatlar değiştikçe QR menünüz değişiyor. Kişi cep telefonundan veya tabletten o QR menüyü okuttuğunda Barkopos'ta kayıtlı olan tüm ürünlerin fiyatları ve bilgilerine göre siparişi görebilmekte, ürünü görebilmekte ve bununla ilgili size sipariş geçebilmektedir. QR menünün en önemli özelliklerinden biri, siz ayrıca bir fiyat listesi hazırlamak zorunda değilsiniz. Sizin ürününüz değiştikçe QR menünüz otomatik olarak değişiyor. Kare kodunuz aynı kare kodla canlı fiyata ulaşabiliyor müşteri. Bu işlemlerle ilgili detaylı bilgiyi barkomatik.com'dan alabilirsiniz veya bizimle iletişime geçebilirsiniz.